السلام عليكم. نواصل شرحنا لقواعد اللغة التركية، كتاب بي bir. Zarf fiiller أو الظروف، منها için. İçin اللي هي فعل زائد mak أو mek بالإضافة ل için، فبنقول oturmak için أو gelmek için أو konuşmak için, uyumak için yatağa gidiyorum mesela. Su içmek için mutfağa gidiyor. عندنا أمثلة لها. Okulda İngilizce öğrenmek için çaba gösteriyorum. Okulda İngilizce öğrenmek için. Annem yemek yapmak için markete gitti. Yemek yapmak için. Yaz tatilinde denizde yüzmek için sabırsızlanıyorum. Sabırsızlanıyorum. انتظر بفارغ الصبر. Arkadaşlarımızla buluşmak için saatlerce bekledik. Buluşmak için من أجل اللقاء. İstanbul'u gezmek için bir hafta ayırdık. Ayırdık yani حجزنا. Kitap okumak için sessiz bir ortam tercih ederim. Kitap okumak için قراءة kitap. Yarınki sınavı geçmek için ders çalışmak gerekiyor. Geçmek için li'ubur أو اجتياز. Sağlıklı kalmak için düzenli egzersiz yapmak önemli. Sağlıklı kalmak için. Yabancı bir dil öğrenmek için azimle çalışmalısın. Azimle çalışmalısın. Kariyerimde ilerlemek için, ilerlemek معناها يتقدم أو يترفع أو يترقى. Kariyerimde ilerlemek için sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hadi mak, فعل زائد mak زائد için. عندنا فعل زائد ma زائد iyelik eki yani لاحقة الملكية، فبنقول babam, أبي, baban, senin baban, onun babası, bizim babamız, sizin babanız, onların babaları. زائد için mesela ödevimi yapmam için annem bana yardım etmedi. Yapmam için li'ameli livacibi lem tusaidni ummi. Arabayı yıkaman için babandan anahtarı alacaksın. Arabayı yıkaman için min ecli gaslike lisseyyara. O kitap okuması için kütüphaneden bir kitap ödünç alacak. Liyakra kitaben يستعير ödünç almak يستعير. Biz bizim İstanbul'a gitmemiz için arkadaşımız bize bilet verdi. İstanbul'a gitmemiz için. Sizin resmi evrakı doldurmanız için sekreter size kalem ve kağıt sağlar. Sağlar yani يؤمن.
Onların yemek pişirmeleri için aşçı onlara tarif verdi. Tarif verdi yani vasfa, atahum vasfa. Benim arka bahçeyi temizlemem için dedem bana kürek ve süpürge verdi. Sizin doğum günü partisine gitmeniz için anneniz size güzel bir hediye aldı. Gitmeniz için min ecli zehabikum. Onların evcil yani elif, evcil hayvanlarını beslemeleri için mama aldılar. Mama اللي هو طعام القطط أو الكلاب أو الحيوانات الأليفة. Yeni bir dil öğrenmemiz için dil kursuna kaydolduk. Kaydolduk سجلنا. إلى أن نلتقيكم مع موضوع آخر.